İnsanlığın en eski hayali ölümsüzlük. Krallar, imparatorlar, filozoflar ve bilim insanları hepsi bu sorunun cevabını aradı. Neden ölürüz? Neden bedenimiz zamanı yenemez? Ve daha da önemlisi, ölümsüzlük gerçekten mümkün olsa biz buna dayanabilir miyiz? Biyolojinin cevabı. Bilimsel olarak bakıldığında bedenimizdeki her hücre sınırsız yaşamaya programlı değildir. Telomer adını verdiğimiz kromozomların uçlarındaki yapılar her hücre bölünmesinde biraz daha kısalır. Bir noktada hücre artık çoğalamaz ve yaşlanma süreci başlar. Yani biyolojik olarak ölümsüzlük hücresel sınırlarla engellenmiştir. Ama ilginç bir şey var. Bazı canlılar, örneğin tatlı su hidrası veya ölümsüz deniz anası olarak bilinen Turritopsis dohrnii yaşam döngüsünü tersine çevirebiliyor. Peki ya doğa, ölümsüzlüğün sırlarını bu küçük canlılarda gizlemişse?
Felsefenin cevabı. Peki felsefe bu konuda ne söylüyor? Platon'a göre ruh ölümsüzdür ama beden sadece bir zindandır. Nietzsche, ölümsüzlüğü değil, hayatın tekrar tekrar yaşanmasını hayal etti. Ebedi dönüş fikriyle. Camus ise tam tersine, ölümlülüğü kabul etmeyi ve onun absürtlüğüne rağmen yaşamı sevmeyi öğütledi. Felsefe bize şunu sorar. Ölümsüz olmak ister miydin? Gerçekten, sonsuza dek yaşamayı ister miydin? Sevdiklerinin öldüğü, dünyanın değiştiği, her şeyin anlamını kaybettiği bir sonsuzluk. Belki de ölümsüzlük, düşündüğümüz kadar çekici değildir. Bilim ve felsefenin kesişiminde. Bugün biyoteknoloji, genetik mühendisliği ve yapay zeka sayesinde ölümsüzlük yeniden tartışılıyor. Hatta bazı bilim insanları bilincimizin dijital ortama aktarılabileceğini, yani zihin yüklemeyle sanal bir ölümsüzlük elde edebileceğimizi düşünüyor. Ama felsefe burada durup uyarıyor. Eğer bilincimizi bir bilgisayara aktarabilirsek, o biz miyiz yoksa sadece bir kopyamız mı? Ölümsüzlüğün peşinde koşarken benliğimizi kaybedebilir miyiz? Sonuç. Biyoloji bize bedenimizin sınırlı olduğunu söylüyor. Felsefe ise bu sınırlılığın yaşamı değerli kıldığını hatırlatıyor. Belki de asıl soru şudur. Ölümsüz olmaya gerçekten ihtiyacımız var mı? Yoksa hayatın güzelliği tam da fani oluşumuzda mı saklı? Ölümsüzlük arayışının cevabı belki de ölümsüz olmakta değil, ölümlülüğü anlamakta gizlidir.